Hogwarts Legacy ikinin geliştirme süreci başladı. Diğer yandan The Last of Us dizisinden tanıdığımız H B O'nun Harry Potter dizisi için çalıştığını da biliyoruz. Hogwarts Legacy ikinin hikaye tarafında bu diziyle koordine olması planlanıyor ekipler tarafından. Hogwarts Legacy bir yandan tüm oyun dünyasının aç olduğu açık dünya, yeni nesil Harry Potter deneyimini özellikle ambiyans, atmosfer ve aksiyon tarafında çok başarılı sunmuştu. Diğer yandansa büyük eksiklikler barındıran bir oyundu. Oyun baktığımızda yirmi dört milyondan fazla sattı. Yani bir yıllık süreç için muazzam bir satış başarısı. Hatta bir ara Elden Ring'i falan da geçmişti satışlar tarafında. Gerçi Elden Ring tekrar öne geçti. Şu an yirmi sekiz nokta altı milyon üzerinde bir satış başarısına sahip. Bence oyun ilk olarak rol yapma öğeleri tarafında çok zayıftı. Hiç unutmuyorum bak, seçmen şapkanın sadece iki soru soru bölümü belirlemesi bana bir hayda dedirtmişti. Hani oyuna girerken şey bekliyordum böyle bayağı içimden geçecek, dışımdan çıkacak, karakter özelliklerim falan burada belirlenecek, devasa bir soru yağmuruna tutulacağım. O şekilde bir bölüme atayacak oyun beni, onu bekliyordum. Abi herif iki tane soru sordu, şak diye Gryffindor'a yerleştirdi beni. Zaten ben direkt orada anladım oyunun R P G tarafında çok zayıf olacağını. Sonrasında da işler değişmedi. Yani görevler başarılı değildi. Karakterlerle konuşmalarımızda bazen mini seçimler yapabiliyorduk ama hikayeyi hiçbir şekilde, gidişatı hiçbir şekilde etkilemiyordu. Yasaklı bir büyü öğrenip kullanmanın hiçbir cezası yokken o büyüden mahrum kaldığında da bunun hiçbir ödüllendirmesi olmuyordu. Oyunun kötü adam seçimleri tam bir fiyaskoydu. Bir tane cüce, bir tane de hiçbir ağırlığı olmayan palyaçodan hallice bir büyücü. Lan elinde koskoca Harry Potter I P'si var. Tamam sana git Voldemort'un yan varyasyonunu tasarla koy demiyorum da ya kötü adam tarafında çok zengin elin. Ha şu ikisi mi gerçekten yani bu mu? Gerçekten bu mu? Fakat şöyle bir gerçek var, ben bu eksikliklere rağmen oyunu sevdim. Çünkü öncelikle zaten çok büyük bir Harry Potter hayranıyım ama bu markayı filmlere dayanan yıllar yıllar önce çıkan oyunlarıyla hatırlıyoruz. Hatta serinin felsefe taşı yani ilk film oyunu PlayStation bire ayrı, PlayStation ikiye ayrı, bilgisayara ayrı portlanmıştı. Oyun PlayStation birde daha böyle gözüküyorken PlayStation ikide çok daha başka, bilgisayarda ise çok çok daha başka görünüyor ve oyun deneyimi sunuyordu. Bu üç portu da defalarca bitirmişimdir mesela. Tabi favorim her zaman PlayStation bir portu olmuştur. Onun dışında ikinci oyun da aynı şekilde ilk oyun gibi farklı oyun deneyimleri sunan farklı portlara sahipti. Ama üçüncü oyun yani Azkaban Tutsağı oyunu ve sonrasındaki her oyun her platforma benzer şekilde aynı portlarla çıktı. Ve serinin tüm oyunlarını yalayıp yutmuş biri olarak oyun dünyasında geçen yıllar sonrası herkes gibi Hogwarts'un derinliklerini, atmosferini, ambiyansını içime çeke çeke yeni nesil bir Harry Potter deneyimi istiyordum. Bak mesela ben bunu Yüzüklerin Efendisi için de istiyorum ama gelmiyor. Yok Gollum'dur, yok Hobbit'tir, böyle değişik değişik envai çeşit oyunu çıkıyor ama böyle yeni nesil güzel orta çağ deneyimi sunan bir Yüzüklerin Efendisi oyunu gelmiyor. Ama Hogwarts Legacy tarafında Harry Potter özelindeki açlığımız gitti mesela. Ama oyun ambiyans atmosferi olarak ne kadar başarılı olsa da bazı eksiklikleri vardı burada da. Mesela Yasak Orman çok basit dizayn edilmişti. Serinin filmlerini izleyenler bilirler. Yasak Orman dedim mi böyle bir elleri titrer adamın korkudan yani. Korkudan içi ürperir, tüyler diken diken olur. Buradaki Yasak Ormansa böceklerle böyle iki üç tane devle doldurulmuş ve o gerici, korkunç, karanlık Atmosferden çok uzak bırakılmış. Mesela ikinci oyunda Yasak Orman'ın o gerilim, korkunç o düşman çeşitliliği tarafındaki zenginliğini arttırmanız lazım. Ama aksiyon acayip iyiydi mesela oyunda. Asayla yapılabilecek en iyi aksiyon sistemini sunmuşlardı. Büyüler arasında sınır tanımayan bir skill geçiş paneli vardı ve çok farklı, çok yaratıcı kombolar gerçekleştirebiliyorduk. Çok tatlı bir vuruş hissiyatı vardı. Ağırlığı çok iyi hesaplanmıştı. Bayağı başarılıydı bence ekip bu konuda. Keşif sistemi ise ödüllendirme olarak değil ama Hogwarts'un derinliklerini görsel tarafta keşfetme adına keyif vermişti bana. Yani sadece Hogwarts'un farklı konumlarını görmek için bile her deliğe girip çıkmıştım oyunda. Ben geliştirici ekibin başarılı olduğu her başlıkta daha iyi yenilemeler yapıp eksik kaldığı başlıklarda ise böyle iyice üstünde durup bunların daha sıkı çalışacaklarını düşünüyorum devam oyunu için. Mesela süpürge üzerinde savaş sistemi olmalı, R P G unsurları mutlaka daha iyi olmalı. Aa, şu Quidditch Champions rezilliği için oyundan çıkardıkları Quidditch'in ikinci oyunda yer alması gerekiyor. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Hogwarts Legacy'nin live service olma ihtimali de çok büyük bir şekilde gündeme çıkmıştı. Fakat ben Warner Bros'un özellikle Suicide Squad Kill the Justice League tarafında servis oyunu temasından ders aldığını düşünüyorum. Satışlar çok kötüydü, eleştiriler çok kötüydü. Ama aynı yıl çıkan tek kişilik hikaye odaklı Hogwarts Legacy çok önemli eksik yönlerine rağmen deli dehşet bir satış başarısına sahipti. Yani ikinci oyunu servis oyunu yapıp aynı hataya düşeceklerini ve Hogwarts Legacy I P'sini bu şekilde harcayacaklarını sanmıyorum. Yine tek oyunculu başarılı bir oyun olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum ve umuyorum. Warner Bros. Diğer bir yandan yeni bir Batman Arkham oyunu üzerinde çalışıyor. Özlerine geri dönüyor. Önce Suicide Squad'la, sonra Quidditch Champions'la, sonra da Multiversus'la beklenen başarıyı yakalayamadılar. Mali tarafta çok büyük kayıplar yaşadılar. Warner Bros'un C E O'su David Zaslav Batman Arkham serisini tekrar canlandırmak istiyoruz dedi. İşin komik tarafı ise Suicide Squad Studio tarafından Batman Arkham oyunlarıyla aynı evrende geçtiği doğrulanan bir oyun. Yani Suicide Squad en son çıkan Batman Arkham oyunu olan Batman Arkham Knight'tan beş yıl sonra geçiyor. Aynı evrende geçiyor. Stüdyo aynı evrende geçtiğini söylemişti. Bak burayı unutmayın. Ve bu oyunda Batman dahil tüm Adalet Ligi'ni öldürüyoruz. Hepsinin beyni yıkanmış, hepsi hipnotize olmuş ve masumları öldürmeye başlıyorlar. Kötülük yapmaya başlıyorlar. Bizimse Harley Quinn de dahil olmak üzere D C filmlerinden tanıdığımız anti-hero'larla dört kişilik bir grup olup onları yakalayıp infaz etmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Bak bu arada bir şey diyeyim mi? Eğer böyle saçma sapan servis oyunu kafasına girmeyip adam akıllı, her karakteri farklı bölüm yapılarında farklı şekillerde kontrol ettiğimiz sağlam hikaye odaklı single player bir oyun olarak çıksaydı bu cidden acayip mantıklı bir hikaye seçimi bu aslında. Ya tadından yenmez bir oyunla karşı karşıya kalabilirdik. Ama öyle olmadı. Ulan şimdi bir de bu oyunda Batman'i öldürtüyorsun. Yani Batman Arkham oyunlarının mantıken geleceğini bitiriyorsun. Ama yok, abimler bir paylaşım yaptı ve ne dedi biliyor musunuz? Oradaki ölen Batman, Batman Arkham oyunundaki Batman değildi ki, o paralel evrendeki başka bir Batman'di. Oğlum çok iyi lan. Bak bedava iş ha. Böyle bir süper kahraman hikayesi yaz. Ondan sonra bu ölsün. Sonra sen bir düşün de ki lan ben bunu geri getireyim ama nasıl? Paralel evrende lan tabii ki. Abi şu paralel evrenin ekmeğini yemeyen kalmadı, yeter. Yeter artık. <laughs> Ama kıyak iş. Neyse işin iyi tarafına bakalım. En azından akılları Geldi ve Batman Arkham serisini on yıllık bir aranın ardından sağlam bir oyunla ayaklandırmak istiyorlar. Oyunu yine Rocksteady geliştirecek. Tabii Rocksteady içerisinde özellikle Suicide Squad'dan sonra çok büyük bir yenilemeye gidildi. Çok fazla işten çıkarma, çok fazla yeni iş alım yapıldı. Yani hem eski başyapıt Batman Arkham oyunlarını geliştiren ekip hem de son zamanlardaki en berbat oyunları yapan ekip yok artık stüdyo içinde. Tamamen yeni ve bambaşka bir Rocksteady gerçeği var. Bu da yeni Batman Arkham oyununun tek oyunculu, hikaye odaklı bir oyun olacak kesin olsa da kalite tarafında ne derece bir deneyim sunacağı konusunu merak konusu haline getiriyor. Valla doğru yolu bulmalarına sevindim, merakla da bekliyorum. Marvel Spider-Man oyunlarının aslında Türkçe dil desteğine sahip olduklarının fakat bu altyazıların bir anda oyundan kaldırıldığını ve bunca dil desteği barındırmasına rağmen Türkçe dil desteği barındırmadıklarını söylemiştik, konuşmuştuk. Fazlası var. İkinci oyun sadece altyazı metinlerine sahipken Marvel Spider-Man birin Türkçe dublajı dahi hazırdı. Insomniac Türkiye'yi seven, Sony Türkiye tarafıyla da gayet iyi geçinen bir stüdyo. Ratchet and Clank'in reboot sonrası ilk oyunda keza acayip başarılı bir Türkçe dublaja sahip. Serinin ikinci oyunu olan Rift Apart'sa Türkçe dublajı çıkan ilk oyunu öyle aman aman satış başarısı gerçekleştirmese de Türkiye'de buna rağmen Türkçe altyazı desteğine sahip bir şekilde gelmişti. Ama ne hikmetse bu iki oyun arasında çıkan Marvel Spider-Man bir ton dil destekliyor ve Türkçe altyazı bile yok, değil mi? İkinci oyun hakkında hiç konuşmuyorum bile. Onu konuştuk zaten. Abi şunlara bak ya, desteklenen dillere bak. Hepsine saygım sonsuz. Ama bu kadar dil destekliyorsan Türkçeyi de destekleyeceksin kardeşim. Ki destekliyordu zaten. Hatta Türkçe dublaj bile hazırdı. Fakat maalesef ki Disney ve Marvel tarafı oyunun parası ödenen, dublaj çalışmaları bitirilip oyunu entegre edilmek üzere olan, yani biten dublaj projesini bir anda oyundan çıkardı. Şimdi haklı olarak oyuncu kardeşlerim bana şunu soruyor. Abi günlerdir Mafia The Old Country için bastırmadığımız yer kalmadı. Adamların bizi her mecradan gördüğünün de farkındayız. seksen beş milyonluk ülkenin yüz milyon insan tarafından konuşulan dili nasıl oluyor da bunca baskıya rağmen bu oyuna eklenmiyor? Ki araya distribütörler girdi, her türlü lokalizasyon firması girdi, özel insanlar girdi, mailler atıldı, geri dönüşler alındı. Ya bunun çok fazla nedeni var. Şimdi Spider-Man'e dönelim, oradan yola çıkalım. Yıllarca çok çok fazla Türkçe dublaj oyunuyla karşımıza çıkan bir stüdyodan en büyük oyunlarının en az Türkçe altyazı desteğiyle bizlere sunulan oyunlarından bahsediyoruz. Ama işin içine Marvel'ın ve Disney'in girdiği bir oyunda şöyle bir çerçeveyle karşı karşıya kalıyoruz. Abi dediğim gibi dublaj hazır, her şey tamam. Oyunun çıkmasına da az bir süre varken abi bir kişi, bak bir kişi o dublajı ve altyazı desteğini bir anda kaldırıyor oyundan. Yani Türkiye'ye karşı ırkçı yaklaşan herhangi bir Ermeni düşün ya da herhangi bir insan düşün. Ama stüdyo içinde her sözü geçiyordur bunun böyle. Tek kişidir ama çok üst rütbedir. Herkes ona bakıyordur böyle. İşte o insan değil senin yüz milyonluk dilini, katrilyonluk dilini bile isterse hiçe sayabilir. Pazar mazar umurunda değil. İşte bu yüzden bazı oyunlarda seksen beş milyonluk ülkeyiz, yüz milyon konuşuyor dilimizi ama abi dilimiz oyunda yer almıyor. Adam Türkiye pazarına oyun mu satamıyor? Ulan bu pazarda oyun satılmasa Stellar Blade'ler, Rise of the Ronin'ler, Baldur's Gate'ler, Kingdom Come Deliverance'lar, Warhammer Rogue Trade'ler ya da daha yüzlerce oyun. Oğlum bunlar Türkçe gelir mi lan? Türkiye pazarı gayet iyi, hareketli bir pazar. Ya dediğim gibi bak yemin ediyorum size bazen stüdyoda tek sözü geçen bir insan, tek bir eleman ne yazık ki bütün bir ülkeyi yok sayabiliyor. Ya günlerdir var ya şu oyun sektöründe ismini bilirsiniz bilmezsiniz bilmiyorum. Büyük isimlerden bahsediyorum. Benim konuşmadığım insan kalmadı. Lokalizasyon firmalarından tut, bazı özel şahıslardan tut, Bazı yabancı firmaların içinde yer alan insanlardan tut. Onu neler neler öğrendim ya. Ya gerçekten var ya, sadece oyun olarak bakmıyorlar bu şey. İşin içinde arka planında çok farklı şeyler dönüyor. Ve şunu fark ettim, Türk olmak gerçekten oyun sektöründe bile çok zor. Ama bunu da yeneceğiz. Bunun da üstesinden geleceğiz. Bu arada Mafia The Old Country için uğraşırken arka planda gizlice Assassin's Creed Shadows için de girişimlerde bulunduk. Shadows'un lokalizasyon sürecini gizli tutma nedenimse hem bir yandan kitlenin Mafia için iki K tarafına yaptığı baskının bölünmesini istemedim. Çünkü bir haftaya aşkın bir süredir tek vücut acayip bir baskı uyguluyoruz o tarafa. Hem de insanların henüz bir sonuç çıkmamışken başka bir oyun için yönlendirme yapmamı etkileşim manyaklığı olarak düşünmelerinden çekindim açıkçası. Fakat Assassin's Creed Shadows için Ubisoft tarafından en azından bir cevap aldığımız için paylaşabiliyorum artık bunu sizle. İlgili birim Türkçe'ye özellikle cinsiyet eşitliğini bozmayan bir dile sahip olmasından dolayı çok sevdiğini söyledi. Şu an Türkçe dilini oyuna ekleyip eklememek konusunda hala net bir karar veremeseler de kendi içlerinde bunu düşünmeye devam ediyorlarmış. Kısa zaman içinde de geri dönüş yapmayı istiyorlarmış. Yani Ubisoft cidden cinsiyet eşitliğine çok büyük bir şekilde önem veren bir stüdyo, onu biliyoruz. Yani en azından bize bu yönde bile sempati duymaları bizim için güzel. Diğer bir yandansa ülkemizde geçen Revelation'da dahi Türkçe altyazı desteği sunmamış olmaları geçmişte kafa karıştırıyor. Oğlum Galata Kulesi'ne tırmanıp Türk padişahlarıyla göreve gittiğin oyunda Türkçe altyazı yok lan. Hani bunun absürtlük seviyesi çok ayrı. Bak mesela E A'ye Battlefield birde Türkler var. Türkiye'de geçen bir iki bölüm var dedi adamlar. Çak çaktı Türkçe altyazıyı. Ama Ubisoft'tan bunu göremedik. Hatta Ubisoft'un Türkçe reklam yapan Twitter'da Türk hesabı bile var. Yıllarca oyunlarının Türkçe reklamlarını yaptılar bize buradan. Ki ben onlara bu girişimleri başlatmamışken henüz tek başımayken de çok fazla yardırdım bak. Geçmiş tweetlerime bakın Ubisoft T R'ye, Konami T R'ye, Bethesda T R'ye. Ben çok fazla konuştum bu konuyla ilgili ama o zaman sesim duyulmamıştı. Tektim. Şimdi kendimi çok mutlu hissediyorum. Yani bir sürü insanın desteğiyle birlikte hani sesimizi Türk oyuncuları olarak duyurmak o kadar iyi bir şey ki, o kadar mutluluk verici ki. Ha, bu sektörde varız, bunu herkes görecek. Ubisoft geçtiğimiz günlerde Brawlhalla'ya her ne kadar geç olsa da Türkçe dil desteğini ekledi. E az önce bahsettiğim açıklamalar da var işin içinde. Diğer bir yandan şu an kendilerini tekrar kanıtlamaya çalıştıkları bir süreçteler. Yani kalp kazanmaları, özgüvenlerini tekrar yakalamaları gereken bir süreç geçiriyorlar. Ayrıca Shadows için açtığımız Steam başlıkları da çok hızlı bir şekilde tek bir başlık altına toplandı. Arkamızdalar yani. iki K ve Mafya tarafında zaten gidebileceğimiz son noktaya gittik. Gerisi beklemek abi. Ama orada yapılacak her şey yapıldı. Her kontak kuruldu. Geri dönüşler için beklememiz gerektiği söylendi firmalar tarafından. Bekliyoruz yani. Türkiye distribütörü bile dahil oldu oğlum mevzuya yani. Daha ne yapalım? Bakalım Shadows için her ne kadar oyunun çıkmasına çok çok az bir süre kalmış olsa da her ne kadar bu kadar kısa bir zaman içinde onların karar vermesi, bizlere dönmesi, işte anlaşmaların yapılması, lokalizasyonun yetişmesi her ne kadar zor olsa da en azından güçlü bir girişim oldu bu. Dil desteği geç bile gelecek olsa yani oyun çıkar çıktıktan belki bir ay sonra, iki yıl sonra gelir bilemiyorum. Bu Türk oyun sektörü ve Ubisoft arasında çok büyük bir kilidin kapısını açacaktır. Ha şunu da söyleyeyim bak, yüzde yüz gelecek diyemiyorum. Biz sadece çabalıyoruz, güzel dönüşler alıyoruz ve devam ediyoruz buna. Ama bu çabalarımızın karşılık vereceğine de inanıyoruz.